Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Tabii Trabzonspor takımımız yarın Göztepespor'la karşılaşacak. Çok önemli bir maça daha çıkacağız. Kazanmamız gereken bir maç. Neden? Hem kazandığımız maçı kıymetlendirebilme adına, içerideki kazandığımız maçı, hem de bir seri yakalayabilme adına ve tabii önümüzde de çok önemli bir Fenerbahçe maçı var. O maçtan önce bu bu güveni, bu birlik ve beraberliği ve kazanma alışkanlığını da sürdürebilme adına bence çok kritik bir maç. Çok kritik kararlar aldı Senol Güneş burada. Devre arasında ayrılacak olan oyuncular yavaş yavaş netleşiyor. Sanki birinci isim belli oldu gibi. Bunu şimdi sizle beraber değerlendireceğiz. Hangi bölgelere transferler gelecek? Transferde gene konuşulan iki tane isim var arkadaşlar. Bunları tekrardan sizlerle beraber paylaşacağız. Ve başkanlık e, yarışı da var biliyorsunuz. Bir kongre hepimizi bekliyor, camiamızı bekliyor. Burada adaylar kısmen hani resmen açıklanmasa da sinyalleri geliyor biliyorsunuz. Mustafa Hacı Kerimoğlu'ndan geldi ilk sinyal. Ve Ertuğrul Doğan da yoğun bir çaba sarf ediyor. Biraz da buraya değinerek videomuzu tamamlayacağız. Şimdi arkadaşlar size bir soru sormak istiyorum. Biz ee, tabii Trabzonspor takımımızın oyuncularının sürekli bir performans düşüklüğü, istediğimiz o çıkışı yakalayamama, her hafta değişik bir kadro, sakatlık, ceza, formsuzluk, sürekli bir sirkülasyon halinde olduğumuzu herhalde hepimiz hemfikirizdir. Benim düşüncem Senol Güneş'in şu an e, stoper ve orta sahada ciddi anlamda kafası karıştığını düşünüyorum. Hücumda da on numarada. Onun dışındaki mevkiler bence Senol Güneş kafasında netleştirdi. Kalede Uğurcan Çakır, Pedro, Eren. Bakın burası net. Mendy bence mecburiyetten stoper net. Bilmiyorum, yanılıyorsam söyleyin. Hücumda Draguş, Visca, Banza. Geri kalan on numarada Badri'yi mi koyayım, Şam'ı mı koyayım? Cihan Çanak'ı mı koyayım? Orta sahada Luslan mı, Okay mı, Ozan mı? Arkadaşlar yani Okay Yokuşlu'nun, bakın iki gün önce konuştum. Yarın yedek kulübesinde olma ihtimali var deniliyor. Okay Yokuşlu dinlenebilir deniliyor. Luslan Ozan yapabilir deniliyor teknik direktörümüzün. Tabi burada şimdi şöyle de bir durumumuz var. Göztepe maçı öncesinde Denswil ile Hüseyin Türkmen kadroda. Şimdi ee, bu iki oyuncunun kadroya alınmasından dolayı Serdar Saatçi, Denswil e, ve Serdar Saatçi, Denswil ve e, Hüseyin Türkmen kadroya girmesi defan, kulübede bir stoper çoğunluğu oldu. Benim yorumum Senol Güneş Mendy'yi stoperde oynatır diye düşünüyorum. Son dönemlerde stopere gözü kapalı yazıyor çünkü. Hani yarınki maçta da ben stoperde Mendy'yi bekliyorum. Yanındakine karar verecek.
Ben e, dediğim isimlerin dışında bence şu an Trabzonspor takımımız her an bir sürpriz kadroda. İşte orta sahada Ozan'ın yerine Okay, Okay'ın yerine Lustram'ı, e, stoperde Denswil oynatmayıp oraya Mendy, Serdar Saatçi de yapabilir. Denswil de yapabilir. Hüseyin Türkmen'i çat oraya koyup Hüseyin Türkmen hadi oyna oğlum da diyebilir. Sonuçta bu Hüseyin Türkmen de bir yerde oynayacak. Bir kafa karışıklığı var savunmada olduğunu düşünüyorum. on numarada Muhammed Şam da ben e, şu ana kadar Muhammed Şam'ın beklentinin çok çok altında kaldığını düşünüyorum. Ve Muhammed Şam'ın da artık kendi özelliklerini göstermesi gerektiğini de düşünüyorum. Ama bir yerde de ısrar etmek lazım. Muhammed Şam'da ısrar etmek lazım. Bakın arkadaşlar. Biz Batagov'u getirdik. Batagov'u kadroya sokmadı Abdül, e, Şenol Güneş. <laughs> Hala Abdullah Avcı diyorum. Şenol Güneş. Bu çok enteresan bir durum. Ve sakatlıktan dönen oyuncu diye düşünebilirsiniz. Tekrarlamadıysa sakatlığı ilk iyileşenlerden bir tanesi. Dünkü idman görüntülerinde Batagov sahadaydı. Şimdi Batagov'u hoca oynatmıyor. Niye oynatmadığını bilemiyoruz tabii ki de. Hepimiz de merak ediyoruz. Burada ben de sizin gibi merak ediyorum ama benim ya bu Batagov'un neyi var abi? Gözünü seveyim. Ben arkadaşlar bunu merak eden arkadaşlarım için şunu söyleyeyim. Benim aldığım bilgi oyuncunun e, gelişmesi gereken bazı yönleri var deniliyor. Bunu Abdullah Avcı da söylemişti ve şu an ya oyuncu evet fena bir oyuncu değil ama biraz daha toparlanması lazım deniliyor. Sanki Batagov'da bir ters köşe gelebilir. Bakalım nasıl bir durum olacak. Göreceğiz ama Batagov'un hala toparlayamadığını söyleyebilirim. Bakın Orşiç'i kadroya sokmadı. Yani e, Enis Destan iyileşmişti. Kadroda olma ihtimali vardı. Almadı. Stevan Savic gene idmanlara bireysel çıktı. Fenerbahçe maçı da zora doğru gidiyor Stevan Savic'te. Ben onun altını çizeyim. E, bu birazcık sıkıntılı bir durum. Stevan Savic de gene aynı şekilde e, kadroya girmedi ki takım idmanına da giremiyor oyuncu. Bireysel çalışıyor. Şurada artık Fenerbahçe maçına da ne kaldı? Ve burada Savic'in Fenerbahçe maçına yetişmesi de çok zor olacak. Ve e, yani hocanın burada kadro tercihinde merkezde üç tane alternatif var. Üçünden ikisi oynayacak. Lustram, Okay, Ozan. on numarada da arkadaşlar hocanın düşüncesi on numara pozisyonda Badir veya Muhammed Şam. Ben Muhammed Şam'da gene bir ısrar etmesi gerektiğini düşünüyorum. Stoper mevkisinde Mendy'nin yanına Denswil mi Hüseyin Türkmen mi koyacak? Serdar Saatçi mi koyacak? Bunu da göreceğiz. Diğer mevkiler zaten hoca artık kafasında yavaş yavaş şekillendirdi. Şimdi e, tabii yarınki maç çok zor bir maç. Dediğim gibi güveni yakalamışız. Özgüvenimizi almışız. Yani artık e, yani Göztepe takımı evet kendi sahasında iyi oynuyor. Kaybetmiyor. Göztepe takımı gerçekten iyi işler yapıyor. Lige iyi bir başlangıç yaptı Göztepe takımı. Ama arkadaşlar şunun altını çizmek istiyorum. Şimdi on iki puan toplamışlar ama içeride bayağı bir iyiler Göztepe takımı. Şimdi iç sahaya baktığım zaman on iki puanın onunu içeride toplamış Göztepe takımı. Ve üç tane galibiyet, bir tane beraberlik kalmış ve yenilmemiş. Göztepe takımı onun için çok e, içerideki maçı çok zorlu. Buna iyi motive olmamız lazım. Oyunculara bunun Şenol Hoca'nın anlattığını düşünüyorum. Yarın zor bir maç bizi bekliyor. Bakacağız. Göreceğiz arkadaşlar. Şimdi tabii transferle alakalı çalışmalar bir taraftan devam ediyor arkadaşlar. Burada da şöyle bir durum var. Şimdi Orsic kadroya girmedi. Niye kadroya girmedi? Bir sakatlık mı yaşadı? Bununla alakalı bir açıklama yok. Ama yani e, Hüseyin Türkmen'i dahil ediyor. Denswil var, Serdar var. Stoper'de baya, bayağı bir savunma ağırlıklı bir kadro var. Ben olsam Orsic'i alırdım kadroya. Açık ve net söyleyeyim. Orsic Dinamo Zagreb transferi gündemde. Sanki Orsic ile yollar devre arasında ayrılma planı var gibi geliyor. Şimdi Orsic'in aldığı maaş ciddi bir maaş. Devre arasında gönderdiğinde ki artık arkadaşlar maalesef Orsic, ben yönetime şunu söylemiyorum ama ya Orsic transferi hatalı oldu. Yanlış bir transferdi. Arkadaşlar idmanda adamın çaprazı koptu. Biraz insaflı davranmamız lazım. Gene ya kötü çıktı bu, sakatlık var bunda falan, işte bu bir türlü toparlayamadı. Şimdi ben top oynamış bir arkadaşınız olarak, kardeşiniz olarak şunu söyleyebilirim. Bu sakatlık çok kötü bir sakatlık. Çaprazdan sonra dönemeyen çok arkadaşım oldu. Döndü, sendeledi. Döndü, eski performansını yakalayamadı. Bir iki senede çat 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 kademeli bir şekilde aşağı düşen çok arkadaşım var. Onun için e, burada şanssızlık oldu. İdmanda kötü bir sakatlık yaşadı. Kendi sert girdi e, takım arkadaşı. O ayağa, girdiği ayağa değil, diğer ayağa çime takıldı, sakatlanmıştı maalesef. Burada Orsic gönderilirse diye düşünüyorum. Gönderilecek. Orsic gitti. Elindeki oyuncu Visca, Nwakaeme, yani kanatta Draguş diyoruz. Cihan Çanak diyorsun. Şam'ı oynatabiliyorum diyorsun. Ama oraya Orsic gittiğinde kesinlikle bir tane kanat oyuncusunun gelmesi banko. Alternatif bir de kanat forvet beklentisi var. O bölgede iki transfer birden yapılabilir. Bakın bunun altını çizeyim. İki transfer birden yapılabilir. Bu çok önemli bir detay. Ben hatırlıyorsanız Şenol Hoca geldiğinden beridir sizlere bir tane stoper alınması bekleniyorum ve banko deniliyor şu anda. Bir stoperin banko olduğu söyleniyor ve bir orta saha oyuncusu sekiz numara ve bir tane santrafor. Banza evet iyi bir santrafor bence. Artık yani biraz daha hücumda çoğalabilme adına, hücumu biraz daha kullanabilme adına, Banza'yı da oyun içerisine sokabilme adına arkadaşlar ben Trabzonspor takımımızın sekiz numara hamlesini net bekliyorum diyorum ki zaten bizim için fiyasko arkadaşlar. Biz yani sekiz numarayı iki yıldır bekliyoruz. iki buçuk yıldır bekliyoruz. Şu ana kadar alamamamızın en büyük nedenlerinin ne olduğunu da merak etmiyor değilim. Para var mı? Var. Ödedik mi? Ödedik. Kaç tane transfer yaptık? on üç.
Bu sezon iki tane transfer yapacağım ben dese, bir tane santrafor aldım, bir stoper aldım dese diyeceğim ki eyvallah adam iki tane transfer ama üç tane ön libero, dört tane stoper, iki tane bilmem ne alırsan ben de burada diyorum ki ya niye böyle bir transfer politikası yapıyorsunuz, niye böyle bir e, hamle yapıyorsunuz diye de eleştiriyorum arkadaşlar. Bu da bu durumda. Bakın çok önemli bir detayım var şimdi. Transferde isim vereceğim şimdi sizlere ve tekrardan gündemde bu isimler var deniliyor. Buna değineceğiz ama Ertuğrul Doğan başkanımızın yoğun bir çalışması var. İbrahim Başkan'ın orada olması, T F F başkanı iken bunu yaşamamamız lazım dedi. Başkan çıktı, dedi ki ben dedi Beşiktaş maçından sonra hakemi tebrik ettim dedi. Bu biraz e, bu biraz e, bu biraz e, hani kafalarda karışıklık oluşturdu. Bu biraz kafalarda karışıklık oluşturdu ama bugün şöyle bir röportaj var. İbrahim Başkan diyor ki e, İbrahim Başkan diyor ki ben diyor Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerinde Ertuğrul Doğan'ın duruşunu çok iyi biliyorum diyor. Asla bize yapılan iyiliği unutmam diyor. Bizim seçimlerimizde de desteğinin Ertuğrul Doğan'dan olduğunu söyledi İbrahim Hacı Salih Hacı Osmanoğlu. Bu çok önemli bir detay bence. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın da böyle bir açıklaması var. Hani hakem kararlarının acaba bizim kendi seçimlerimizde bizi etkileyecek, bizi etkilensin, dışarıdan birilerinin dokunuşları mı var gibi bir algı var ya. Bunun kesinlikle gerçek dışı olduğunu benim Ertuğrul Doğan'ın yani benim derken İbrahim Başkan benim Ertuğrul Doğan'la olan ilişkim ortadadır diyor ve ben onun arkasındayım, ona desteğim var diyor ama ben tabii her söylenen <laughs> her söylenen hani e, gerçek değil diyemem ama İbrahim Başkan'la Ertuğrul Doğan'ın arasında bir muhabbet vardır, telefon görüşmeleri vardır. Ben Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerinde Ertuğrul Doğan'ın İbrahim Başkan'a sarılmasını, o andaki paylaşımlarını gören birisi olarak televizyondan canlı bir şekilde aralarında bir sıkıntı olmadığını bildiğim için yani ben Ertuğrul Doğan'ı destekliyorum deyip kamera arkasında başkasını destekleyecek hali yok. Ama Trabzonspor bakın Okan Buruk dedi ki, bu arada Okan Buruk'a da çok geçmiş olsun diyorum. Apandisi patladı, ameliyat oldu. Okan Buruk'a da çok geçmiş olsun diyorum. Okan Buruk dedi ki iki hafta önce en çok hakkı yenen takımlardan bir tanesi Trabzonspor dedi. Biz ve Trabzon dedi. Bir tak, bir, herhalde biz ve Trabzon dedi. Biz gerçekten gene sezona kötü başladık. Evet hoca değiştirdik, kötü oynadık, kötü başladık ama biz gene arkadaşlar, gene biz maalesef Trabzonspor takımımız olarak biz gene maalesef hakemler yüzünden puan kayıpları yaşadık. Bunda netiz arkadaşlar, net bir şekilde söyleyebiliyorum. Şimdi biz transferde görüşmeler yapıyoruz. Ve burada arkadaşlar bakın. Şimdi öne çıkan iki tane isim vereceğiz şimdi. Nunez tekrardan Trabzonspor takımımızda adı geçiyor. Orban tekrardan adı geçiyor.
Vargas'ın adını da söylemişler. Bir, bir tane muhabire bunu haber yapmış. Şimdi Nunez'in adını duyuyordum. Duymamaya başlamıştım. Bugün tekrardan Nunez'in adı bir iki kişiden duydum. Nunez, ya ben şunu anlamaya çalışıyorum. Bizim scout ekibimizin, bizim scout ekibimizin tamamıyla istediği isimler hocanın önüne geliyor. Orada ekonomik boyutuna bakılıp alınıyor. Yani Senol Güneş masaya bir isim koydu mu? Önemli olan bu. Yoksa biz gene aynı transferleri yapan kişilerle mi yapacağız? Bu çok önemli. Senol Güneş'i tanıyorum. Çok fazla transferde elini taşın altına sokacağını düşünmüyorum. Bu benim yorumum. Değişmiş olabilir on sene içinde ama kulübe bırakacaktır. Doğru oyuncu alırız inşallah. Hata yapma lüksümüz yok. Hata yapma lüksümüz yok. Çok fazla hatalarımız var. Yapma lüksümüz yok. Tabii yarın Göztepespor maçı var. Burada Nunez'in adı tekrar gelmesi bence önemli bir detaydı. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. Yarın Göztepespor maçımız var. Trabzonspor takımımıza canı gönülden başarılar diliyorum. Kadro hemen hemen şekillendi. Yarın maç önü bir videosu gelir diyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.